Arkadaşlar herkese merhabalar, günaydın. Volkan Manav ben. Bugün sizinle GM6'nın gerçek kullanım pil testini yapacağız. Arkadaşlar bilmeyenler varsa hemen anlatayım gerçek kullanım pil testini nasıl yapıyoruz. Telefonu gerçekten gün içinde kullanarak nasıl bir şarj performansı sunduğunu hep beraber sizlere gösteriyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yalnız videoda hemen şunu söyleyeceğim. Eğer şu videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz mutlaka mutlaka arkadaşlar abone olun. Hatta şu an gelen ses de neydi? WhatsApp bildirimiydi. Şu an telefonumuzda WhatsApp bildirimi de açık. Hatta şöyle söyleyeyim. Telefonumuzun şu anda buradan gösterirsem herhalde daha net bir şekilde olacak. Şimdi telefonumuz arkadaşlar bir saniye. Evet. Parlaklık otomatikte ve arkadaşlar şu an ortada. Bunu söyleyeyim. 3G senkronizasyonu açık telefonda. Gear S3 bağlantımız telefonda var. Bluetooth da bu noktada açık. Bunu söyleyeyim hemen arkadaşlar. Yani baktığınız zaman gerçekten de telefon, yani tüm her şeyini açtığımızı söyleyebilirim rahatlıkla. Burada hani 3G senkronizasyonu bütün gün açık ve WhatsApp bildirimleri de dediğim gibi yani telefondan bilgisayara gidiyor. Bu tüm gün açık kalacak. Yani diğer telefonlara ne yaptıysak bunu da aynı yapıyoruz. Bunu baştan belirteyim. Şimdi telefonda ne yapacağız? Gün içinde telefonu kullanacağız ve nasıl bir performans sergilediğini hep beraber göreceğiz. Şimdi şu anda hemen bakalım. Saatlerimiz arkadaşlar 09.38. Daha böyle gösterirsem sanıyorum daha net olacak sizin için. Saatlerimiz 09.38 arkadaşlar. Ve ben bunu sabah saat 07.30 itibariyle şarjdan çektim. %100 tabii ki şarjı vardı telefonun. Ve şu an baktığımız zaman 2 saat 9 dakika boyunca %20 şarjın harcadığını görüyoruz. Şurada hemen pilde görüyorsunuz %80 yazıyor arkadaşlar. %80 telefonumuzun şu anda pili kalmış. Hemen şunu çok net söyleyeyim. Yani benim bugüne kadar gördüğüm, yaptığım testler içinde yani %20'ye kadar 2 saat 9 dakikada %20'lik şarj harcayan bir telefon yoktu. Bunu belirteyim. Bu telefon da bana bu bağlamda çok da fazla şarj tarafında umut vermedi ama dediğim gibi gün içinde kullanacağız. Belki dediğim gibi çok daha iyi performans sergiler, bunu bilemiyorum. Hep beraber bunu göreceğiz. Şimdi telefonu sabah 07.30 itibariyle şarjdan çektim. Ne yaptım arkadaşlar o saatten itibaren? 2 saat 9 dakika boyunca %20 şarjını harcamışsın. Ne yaptın arkadaş diyorsunuz, hemen söyleyeyim. Telefonla 29 dakika telefon görüşmesi yaptım. 20 dakikada sosyal medyada gezdim arkadaşlar. Bunun haricinde telefonu kullanmadım. Gün içinde telefonu kullanacağız, oyun oynayacağız, video izleyeceğiz, YouTube videosu izleyeceğiz, sosyal medyada gezeceğiz, fotoğraf çekeceğiz, bunları paylaşacağız. Bir sürü şey yapacağız. Yani siz telefonda ne yapıyorsanız ben de telefonda bunları yapacağım. Radyo dinleyeceğiz telefonda ve telefonumuzun pilinin nasıl gittiğini, ne kadar gittiğini sizlerle birebir paylaşacağım. Şimdi saatlerin 09.33 ama dediğim gibi 09.30 saat şu an kaç? 09.40 arkadaşlar. Da göstereyim.
Kimsenin aklına bir şey kalmasın. Hiç istemem böyle bir şey. Saatlerimiz 09.40 ve telefonu saat 17 civarlarında ya da ne bileyim pili ne zaman biterse artık o zaman tekrar videosunu çekeceğiz ve ne kadar pilini kullandığımızı sizlerle paylaşacağız. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bu telefon biliyorsunuz 3000 mAh pili var ve fiyat tarafına baktığımız zaman da işte P9 Lite 2017, işte J7 Prime'la falan aynı seviyede. Hem pil tarafında hem fiyat tarafına baktığımız zaman aynı seviyede. O telefonlara ne yaptıysak bu telefona da aynı kullanım senaryosunu yapmak istiyorum. Dediğim gibi bakalım o senaryo istinaden burada bu telefon bize nasıl bir pil gücü sunacak, bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Akşam üzere görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an saatlerimiz 13.58 ve telefonumuzun tabii böyle göstermek zorundayım. %5'lik şarjı kaldı. Bugüne kadar şöyle söyleyeyim. Yani gördüğümüz en kötü pil performansı sanıyorum. General Mobile GM6'da oldu. 3000 mAh pil olmasına rağmen kesinlikle ve kesinlikle çok yetersiz bir pil performansı gösterdi telefon. Ve beni biraz şaşırttı ve hayal kırıklığına uğrattı. Zaten sabahtan belliydi böyle bir şey olacağı. Şimdi normalde yapmış olduğum diğer testlerde, yani Galaxy J7 Prime, Huawei P9 Lite 2016, Huawei P9 Lite 2017, Asus Zenfone 3, hatta onda daha fazla test, yani daha fazla bile kullanmıştık Zenfone 3'te özellikle. Öğleden sonra çünkü onunla video falan izlemiştik ama şimdi bu telefonda bakmış olduğumuz, yapmış olduğumuz gerçek kullanım pil testinde gerçekten de yani telefonun hani bizimle değilsin dediği bir durum var ya, hakikaten bu telefon bizimle değil. Evet, telefon yani güncelleme tarafında belki en iyi bize sunuyor ama pil tarafında maalesef gördüğümüz, dediğim gibi bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm telefonlar içinde en kötü pil performansına sahip telefon oldu GM6. Bundan dolayı telefonu nasıl size önerebilirim? Bu konuda çok da fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben telefonda, peki arkadaş sen sabahtan beri ne yaptın? Yani şu an saatlerimiz kaç? 13.59 ve işte telefonun tekrar göstereyim. %4 şu anda da şarjı kaldı. Yani konuşurken bile şarj gidiyor arkadaşlar telefonun. Bu süre zarfı içinde peki telefonda ne yaptın da senin bu kadar telefonun şarj harcadı diyorsunuz. Hemen anlatayım. Telefonda daha önce söylemişim zaten, diğer telefonlara yapmış olduğum testin kullanım senaryosunun aynısını uygulayacağım demiştim. 30 dakika YouTube videosu izledim. Bunun yanında 20 dakika radyo dinledim arkadaşlar. FM radyo dinledim. İnternet üzerinden değil. Çünkü FM radyosu var söylediğimiz gibi. 60 dakika video izledim. Bir tane video attım. Yani MP4 bir videoydu. Hani şey olarak düşünmeyin, bu 4K falan filan bir video değildi kesinlikle. Zaten 4K videoyu da muhtemelen oynatmaz. 20 dakika boyunca oyun oynadım telefonda. Bunun 10 dakikası Angry Birds Pops oyunuydu. 10 dakikada arkadaşlar Modern Combat 5 oyunu oynadım. Yani yüksek grafik gerektiren bir oyun oynadım. Ve şunu söyleyeyim, telefon bu süre zarfı içinde yani 20 dakikalık oyunun sonunda bu telefon 51 dereceleri gördü arkadaşlar. Gerçekten biraz ısındığını söyleyebiliriz telefonun.
Toplamda telefonla 40 dakika sosyal medyada gezdim. Bunun yanında işte mesajları okudum, maillerime baktım, maillere cevap verdim. Bir sürü dediğim gibi iş yaptık burada. Sosyal medyada bu şekilde dolaştık. Telefonda 53 dakika telefon görüşmesi yaptım. Sabahtan beri normalde 60 dakika civarında falan görüşüyorduk ama şu saat itibariyle dediğim gibi %4 artık %5 şarjı kalınca da telefonla konuşmak istemiyorum 7 dakikada. Çünkü kapanır falan filan diye korktum. O yüzden 53 dakikalık telefon konuşmasına bıraktım. 7 dakikalık bir eksikliğimiz var sadece burada. Telefonda arkadaşlar sabahtan beri 5 adet fotoğraf çektim. Bunlardan 2 tanesini de paylaştım. Bunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Buna baktığımız zaman, bu kullanım senaryosuna baktığımız zaman diğer telefonun akşam saat 5 civarında <clears throat> özür dilerim %30, %40 şarjının kaldığını görmüştük ama bu telefonun maalesef şu an şu saat itibariyle saat 14 itibariyle %4 şarjının kalması gerçekten düşündürücü bir durum. Bence General Mobile iyi bir marka, güzel bir marka, yerli marka ve hep destek vermeye çalışıyoruz yerli markaya. Fakat takdir edersiniz ki objektifliğimizden uzak durmamamız lazım. Çünkü burada insanlara bu telefonun pili iyidir demek bence yaptığımız işe de biraz hakaret olur. Yaptığımız işe de yok saymak olacaktır. Telefonda maalesef böyle bir durum var. Umarım firma vereceği yeni güncellemelerle telefonun pil ömrünü biraz daha uzatabilir. Ben dediğim gibi maalesef bu telefon pilinden çok da memnun kalmadım ama önümüzdeki günlerde bir güncelleme gelirse aynı testi aynı şekilde tekrar yapar. En azından bir fark var mı yok mu onu da görmüş oluruz. Bu yonga setine sahip bir telefonun, bu ekran boyutuna ve bu çözünürlüğe sahip bir telefonun daha iyi bir pil gücü sunması gerekiyordu. Siz bu konuda ne düşüneceksiniz? Lütfen yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde yeni ve çok güzel videolarla karşınıza çıkacağız. Şimdi hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.